Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda e, bildiğiniz gibi üç kişiye e, bin beş yüz altındaki hediye çekilişi yapıyorduk ve bu çekilişimizin sonucunu sizlerle birlikte açıklayacağız. E, burada arkadaşlar gerekli her şeyi yaptım. Evet, tamam, şimdi gerekli yorumlarımızı aldık. Şimdi isterseniz hemen çekilişi şuradan başlatıyorum. Evet, birinci kazananımızı buradan gördük. Ee, birinci kazanımız Daisy Blink X. Buradan kazanan arkadaşımız, ilk kazanan arkadaşımızı tebrik ediyorum. Evet, şimdi hemen isterseniz ikinci kazanan ki arkadaşımızı da görelim. Hemen ikinci kazanan arkadaşımıza da bakıyorum. Bir, ha tamam, yanlış yapmışım. Hemen şöyle ikinci kazananımızı da bakıyorum. İkinci kazananımız arkadaşlar Minnoş T V P K X'de, bu arkadaşımızı da tebrik ediyorum. Evet, şimdi hemen isterseniz son kazananımızı da belirleyelim. Bakalım son kazananımız kim olacak? Hemen şuradan tekrar devam edelim. Ve ikinci kazanan arkadaşımız da Sinem Sena Bağcı. Bu arkadaşımızı da tebrik ediyorum. Ve hemen isterseniz P K X D'ye geçip arkadaşlarımızın hediyelerini verelim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen oyunumuza giriş yaptım ve şimdi şuradan kazanan arkadaşlarımıza hediyelerini yollayalım. Şimdi buradan önce Daisy Blink X'in hediyesini gönderelim. Hemen şöyle adını yazıyorum arkadaşlar. Şöyle sekiz yüz on üç, şöyle bir dakika arkadaşlar, sanırım arkadaşımızın ismini yanlış yazdım. Hemen ben bir kontrol edip geleyim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bir sorun olduğu nedense arkadaşımıza hediye gönderemiyorum. Daisy Blink X, eğer bu videoyu izliyorsan bu yorumların altına bir tekrar yaz. Oradan yorumlardan seninle iletişime geçelim. Şimdilik hediyeni atmıyorum. Yorumlarda seninle konuştuktan sonra bir şekilde ben sana o hediyeyi ulaştıracağım. Şimdi isterseniz Minnoş T V P K X D'nin hediyesini gönderelim. Evet, hemen şöyle arkadaşımızın adını yazıyorum. Evet, şimdi tekrar ara diyorum ve evet, bu arkadaşımız bulduk. Hemen şuradan hediye gönder seçeneğinden arkadaşımıza hediyeyi gönderiyorum. Ve evet, başarılı bir şekilde hediyemizi gönderdim. Şimdi hemen isterseniz son kazanımız olan Sinem Sena Bağcı arkadaşımıza da hediyesini gönderelim. Hemen şu şekilde adını yazıyoruz. Kodunu da hemen şöyle gireyim.
Evet, bu arkadaşımızı da buldum. Hemen şuradan onun da hediyesini yolladım. Evet, başarılı bir şekilde hediyesini de gönderdik arkadaşlar. Ee, arkadaş eğer dediğim gibi Daisy Blinks X, eğer bu videoyu görüyorsan lütfen yorumlar kısmında bana adını tekrardan yaz. Bilmiyorum, sana nedense bir türlü atamadım. Ee, yorumlarda iletişime geçersen sevinirim. Arkadaşımıza gönderemezsek de bilmiyorum. Eğer başka bir yan hesabı falan varsa ona atarım veya başka bir kişi se- kazanan seçeriz, bilmiyorum. Duruma göre bakacağız arkadaşlar. E, bu arada arkadaşlar, çekilişi kazanamayan arkadaşlarımız da lütfen üzülmesinler veya abonelikten çıkmasınlar. İlerleyen süreçlerde gene bu tarz çekilişler yapmaya devam edeceğim. Bu yüzden de kanalımıza abone abonelikten çıkmazsanız eğer bu çekilişlerden anında haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.